Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri mezuniyet heyecanı yaşadı. Mezunlar için Tıp Fakültesi Morfoloji Binası konferans salonunda tören gerçekleştirildi. Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi ilk mezunlarını verdi. Mezunlar için Tıp Fakültesi Morfoloji Binası konferans salonunda tören gerçekleştirildi. Mezuniyet törenine Ordu Valisi Settar Yavuz, Rektör Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Metin Kara, Rektör Yardımcısı ve Tıp Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan, Ordu Emniyet Müdürü Suat Çelik, Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş, akademisyenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan tören Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nin mini konseriyle devam etti. Törende ilk konuşmayı Tıp Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Tevfik Noyan yaptı.
Bugün sizlerden ayrılıyoruz. Ancak bunun bir ayrılık değil, bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Sizler Ordu Üniversitesi'nin daima gururu olacaksınız. Ordu Üniversitesi mensubu olarak eğitim hayatınız süresince edindiğiniz bilgiler ve kazandığınız değerler hayatınızın bundan sonraki kısmında sizlere ışık olacak, yolunuzu aydınlatacaktır.
Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tarık Yarılgaç ise öğrencilere başarılar diledi.
Ordu Üniversitesi'nin, Ordu'nun bir temsilcisi olarak bizleri yansıtmalarını, bizleri bir şekilde farklı platformlarda isimlendirmelerini talep ediyoruz. Hepinizi tekrar kutluyorum, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Törende son konuşmayı gerçekleştiren Ordu Valisi Settar Yavuz ise mezunları tebrik etti.
Özellikle anne babaları tebrik ediyorum ve kutluyorum ki böyle pırıl pırıl gençleri milletimize kazandırdınız. Ve sizlere de teşekkür ediyorum ki anne babanızı böylesine gururlandırdınız ve gözyaşlarına boğdunuz.
Konuşmaların ardından öğrencilere derece ödülleri verildi. Tören mezuniyet kütüğüne plaket çakılması, hekimlik yemini ve mezuniyet keplerinin atılmasıyla sona erdi.